Evet değerli dostlar, sevgili basın mensupları ve Denizli halkına sesleniyorum. Kesinlikle yılgınlığımız yok, bıkkınlığımız yok, bir milim geri adım atmamız da yok. Alınan bu karar karşısında sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak değil, tüm Türkiye olarak dimdik ayaktayız. Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun tam da arkasındayız, yanı başındayız. Onunla beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Bu alınan kararları hiçbir şekilde saymıyoruz. Bizim için yok hükmündedir. Biz bu çıktığımız yolda bir milim geriye adım atmadan devam edeceğiz. Evet, bugün tüm Türkiye gördü ki yolsuzluk, yoksullukla mücadele edeceğim diye gelenlerin ne kadar çok yolsuzluğa bulaştıklarını, ne kadar çok derin bir yoksullukla, ne kadar ezici bir yasaklarla bu ülkeyi karşı karşıya getirdiğini hepimiz gördük. Buradan çıkış kesinlikle var. Çıkış birlik olmaktadır. Çıkış hep beraber hareket etmektedir ki bugün tüm Denizli halkına teşekkür ediyorum. Eminim tüm Türkiye'de öyledir. Şu an Denizli'de gerçekten dayanışma sandığı dediğimiz sandıklarımız patlamış durumda. Ek sandıklar ilave ediyoruz. Buradan da Denizli halkına sesleniyorum. Gelin, destek verin, Cumhuriyete, kazanılmış haklarımıza sahip çıkın diyorum ve görüyorum ki Denizli halkı bu bilinçte sahip çıkıyor, sahip çıkmaya da devam edecek. Şunu unutmasınlar ki Ankara'dakiler bu halkın, bu milletin gücünün karşısında hiç kimse duramaz. O kişi de bu gücün karşısında asla duramayacaktır. Ve kazanan tarihte olduğu gibi gene millet olacaktır. Burada millet kazanacağının göstergesini de beyan etmiştir. Bugün burada her ne kadar ön seçimde Cumhurbaşkanı adayı belirlemiş olsak da emin olun biz bugün tüm Türkiye'de Cumhurbaşkanımızı seçtik. Ve bundan sonraki Cumhurbaşkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'dur. Bunun altı net bir şekilde Türk halkı tarafından çizilmiştir. Ve sandıklarda gördüğüm o ki sağcı demeden, solcu demeden, Kürt demeden, Türk demeden, Sunni demeden, Alevi demeden bütün vatandaşlarımız kucak açmış, desteğe gelmişlerdir. Hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ve şunu bilsinler, asla ve kata bir milim geri adım atmayacağız ve bu yapılanların hesabını hukuk çerçevesinde hepsine soracağız diyorum.
Nöbetler devam edecek mi?
Nöbetlerimiz devam ediyor. Devam edecek. Tüm Denizli'yi gene nöbete davet ediyoruz. Demokrasi nöbetidir bu. Adalet nöbetidir bu. Bana dokunmayan bin yıl yaşasın demeyeceğiz. Bu topraklarda hiçbir yılanı, hiçbir zehirli şey yaşatmayacağız. Hiçbir kötü düşünceye de bu topraklarda yer yok diyoruz.
Evet, asıl önemli olan egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olmasıydı. Bugün de burada siz de gördünüz ki aslında gerçekten milletimiz egemenliği kendisini sürme noktasında iradesini gösteriyor. Aslında bir yanda moralimiz bozuk ama bir yandan umudumuz büyüdü, heyecanımız yüksek. Yani bugün sabah itibariyle alınan kararla Ekrem Bey'in tutuklanmış olması, tutuklama kararının verilmiş olması aslında moralimizi bozdu. Ama bugün görüyoruz ki bu sahada, bu alanda başkanımın da söylediği gibi Türkiye'nin her rengi, Denizli'nin her rengi bir araya gelmiş.
Bakıyorsun bir yanında bozkurt işareti yapan kardeşim, bir yanında zafer işareti yapan kardeşim, bir yanında başka başka renkleri bir araya getirmiş kardeşlerimiz, hepsi bugün burada bir heyecanın içerisinde. Biz buradan biliyoruz ki artık bundan sonraki yapılacak ve gelecek sandığın sonucu belli. Çünkü ülkemizde artık hukukun egemen olmasını isteyen insanlar var. Çünkü hukuku bitirdiğinizde her şeyi bitirirsiniz. Bakın bir hukuk dışı kararla Türkiye ekonomisi yerle bir oldu. Asıl insanlarımızın, vatandaşımızın tartışması gereken bu. 11 milyar dolar bir gecede kaybettik. Borcumuz bir gecede katrilyonlarca lira arttı. Bunun bir tek sorumlusu var. Bunun bir tek sorumlusu sandığa gittiğinde kaybedeceğini gören, ülkeyi yöneten Recep Tayyip Erdoğan'dır. Artık bilmesi gerekiyor ki korkunun ecele faydası yok. Çünkü yolsuzluk veya kara sürme çabalarıyla Sayın Ekrem İmamoğlu özelinde hukukun ortadan kaldırılmaya çalışılıyor olması sadece ona değil, gelecekte nesillerimize de zarar verecek. Artık kimsenin yaşam güvencesi yok. Kimsenin ekonomik güvencesi yok. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl öncesine gidilerek hesaplaşma içine girilirse bir sabah güne başladığımızda hiçbirimizin malı mülkü olmayabilir. Biz buradan çağrıda buluyoruz. Diyoruz ki gelin hukuku siyasallaştırmayın. Hukuku siyasallaştırırsanız yarın iktidar değiştiğinde Denizli'de gördüğünüz siyasi aktörlerin tamamı kaçacak delik arayacak. Çünkü tamamı FETÖ'yle yatağa girmiş insanlardan oluşuyor. Önce abdest alacaklar, bir yüzlerini duvara aynaya çevirip bakacaklar. Hepsinin geçmişi karanlık. Hepsinin geçmişi kara. Neyin elindeki karanızı bize sürmeye çalışıyorsunuz? Milletvekiliniz benim belediyenin personelini çalıştırmış, utanmadan sokağa çıkmış, ardan, namustan, ahlaktan bahsediyor. Buradan bir kez daha sesleniyorum Cahit Özkan'a. Arın, namusun alnında karşı topluma çıktığında suratına başını dik tutabilmek istiyorsan gel o çalıştırdığın personellerin parasını bana geri öde. İnsanın yetim hakkıyla bu memleketin, bu şehrin insanların vergilerini kendi şahsi çıkarlarını kullanmak ahlaka, adaba, edebe uymaz. Bakıyorlarsa gitsinler. Bir önceki dönemde her yer kara. Belediye başkanı göz yummuş, danışmanı kendi iş yerlerini inşa ettirmiş belediyenin araçlarıyla, makamlarıyla. Böyle bir sistem olabilir mi? Şirketlerin başına atadıkları ne olduğu belli olmayan iddianamelerle, duydumlarla bugün arkadaşlarımız tutuklanıyor. Kardeşim biz belgelerini verdik. Deniz Başsavcısına da sesleniyorum. Biz belgelerini verdik. Adamlar paramızı göz göre göre çalmışlar. Yetimin hakkını çalmışlar. İki ayrı hesap tutmuşlar. Resmi hesap ayrı, öbür hesap ayrı. Adamın donuna, kıçına giyecek donu yokken bugün gelmiş bu ülkede Denizli'de onlarca gayrimenkulün sahibi olmuş. Gelin bir bakın ya. Masak sadece bize mi yarıyor? Bizim vicdanımıza 50 yıllık siyasi ticari hayatı olan Ekrem İmamoğlu'nun şirketine el koyma cesareti bulunanlar 10 yıl önce toz satan adamın bugün Denizli'nin en az 50 tane gayrimenkulü İstanbul'da, Denizli'de, Manisa'da, Salihli'de Mehmet Teke'nin sahibi olduğu gayrimenkullerin de bir hesabını sorsunlar. Nereden nereye? Bu kadar değil arkadaşlar. Hukuk herkese lazım. Ama hukuku siyasallaştırıp yargı eliyle sopa gibi kullanırsanız bu memleketin sonu hali haraptır. Gelin anlatalım. Belediyede neler var neler. 15'e yakın suç duyurumuz var. Bir tanesi işlem görmedi. Onun için buradan sesleniyorum. Herkes elini vicdanını koysun. Yargı mensuplarına da sesleniyorum. Bak bir gün kendi çocuğunuza gelecek bu zulüm. Bugün siz kendinizi başınızı kuma yaslamış sokmuş olmanız sizin hayatınızda bir şeyi değiştirmez. Yarın o hale geldiğinizde dönüp arkanıza baktığınızda sizi savunacak kimse de olmayacak. Nerede Zekeriya Özler? Bir dönemin Zekeriya Özler'i nerede? Bir dönemin her şeyle kudretli olan adamları nerede? Kaçtılar hepsi. Yani böyle bir yargı sistemi olamaz arkadaşlar. Bugün burada karnavalımız var. Geçen gün de söyledim, bugün de söylüyorum. Demokrasi karnavalını inşa ediyoruz. Sağcısıyla, solcusuyla, her rengiyle bir araya geldik. Ve artık ülkede, toplumda iki tip insan var. Namuslular ve namussuzlar. Bugün burada namussuzlarla beraber bir yol yürüyoruz. Umut ediyoruz bu yolun sonu aydınlık. Umut ediyoruz hukukun egemen olduğu bir ülkede hep beraber yaşamayı birlikte başaracağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Kongre ve Kültür Merkezi'nin ismiyle ilgili de bir şeyiniz oldu. Onu da bir açıklar mısınız?
Evet, evet. Şimdi şöyle bir şey. Biz kendisine daha önce çağrıda bulundum Sayın Zeybekçi'ye. Dedim ki gel kendin müracaat et. Çünkü dedim ki sen siyasal bir kişiliksin. Ve hala da bu memlekette siyaset yapıyorsun ve o kurumlar siyaset yapan insanlardan arileştirilmiş yerler olmalı. Kendisine bu çağrıda bulunduk. Bugüne kadar bekledik. Dün akşam da Sayın Belediye Başkanımızın da bu çıkışıyla beraber beklediğimiz çağrıya olumlu yanıt alamayınca biz de artık ilk mecliste Nihat Zeybekçi Kültür Merkezi'nin adının değiştirilmesini meclise getireceğiz. Meclisimiz bu konuda gereğini yapacağına da inanıyoruz. Buraya altını bir kez daha çiziyorum. Bugün itibariyle siyasal bir kişiliktir ve her bulunduğu ortamda gerçek dışı beyanatta bulunmaya da devam ediyor. Yani bu toplumun herkesinin kullandığı bir yerin siyasi elinde karayla bizim gibi insanlara Ekrem İmamoğlu'na çalmaya çalışanların orada isminin olmasının doğru olmadığına karar verdik. İnşallah ilk mecliste de bu konuda gerekeni yapacağız.
Peki isim ne olacak başkanım?
İnşallah ismi de gerekirse Denizli halkıyla belirleriz. O konuda önümüzdeki günlerde bir çalışma içerisine gireriz.
Öncelikle siz değerli basın mensuplarımıza yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum bu mücadelemizde. Ekrem Başkan'ın tutuklanmasıyla birlikte moralimiz bozuldu. Hiç hak etmediği bir muameleyle karşı karşıya hem Ekrem İmamoğlu hem CHP'li belediye başkanlarımız ve aynı zamanda da partimiz. Ama hiç olmadığı kadar güçlüyüz, hiç olmadığı kadar heyecanlıyız ve enerjiyiz. Başkanım da dediği gibi bugün Üyelerimiz oy kullanmaya geliyor ama girişteki dayanışma sandıklarımızda da çok güzel bir katılım var. Bu hukuksuzluğu, bu adaletsizliği hep birlikte dayanışarak hangi görüşten olursa olsun hep birlikte bu mücadeleyle el birliğiyle yıkacağız. Biz umutluyuz, umudumuzu hiçbir zaman yitirmedik ve buradan bütün Denizli hemşehrilerimize sesleniyoruz. İnancını ve umudunu kaybetmesinler. Bu mücadelenin sonu aydınlık olacak. Her gecenin bir sabahı var. Şu anda oradayız ama inanıyorum ki gelecek dönemde ülkemizdeki hakkı, hukuku, demokrasiyi, laikliği, eşit yargılanmayı hep birlikte bu mücadeleyle tesis edeceğiz. Ben katılım sağlayan bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Güzel günlerde, aydınlık günlerde görüşmek dileğiyle diyorum.
Gerçekten konuşulması gereken her konuyla ilgili beyanlarda bulundular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Onların da söylediği gibi Sayın Başkanımızın tutuklanmış olması hepimizde gerçekten bir hukuka olan inancın tekrar yerle bir olması duygusunu yaşattı. Çünkü yine yandaş medyadan duyduklarımız kadarıyla bile dosyada tutuklamayı gerektirecek hiçbir şey yoktu. Ve bizler hukukçu olarak da bunun Sayın Başkanımıza yapılan bir algı operasyonu ve siyasi bir karar olduğu konusundaki inancımızı güçlendirdi. O yüzden vicdanımız rahat. O yüzden alnımız ak. Sabah 7 itibariyle sandık alanlarında sandıklarımızı oluşturduk. 8 itibariyle oy kullanmaya başladık. Kurduğumuz dayanışma sandıklarını iki katına çıkarmak zorunda kaldık değerli dostlar. Vatandaşımızın bu konudaki duyarlılığı ve tepkisi sandıktan çıkacak oyda da kendini gösterecek. Çünkü müthiş bir ilgi var. Kahvaltısını yapmadan insanlar küçücük bebelerini arabalarla getirdiler, oylarını kullandılar ve gittiler. Evet, korkmaya devam etsinler. Türk halkı her zaman olduğu gibi doğrunun yanında olmaya devam edecektir diyorum. Ben Sayın İmamoğlu'nun da en kısa sürede görevin başına tekrar geçeceğine inanıyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum.